Merhaba arkadaşlar, Burak Emiroğlu'ndayız. Ben 3 kere saç ekimin yaptırdım ve hala saçlarım seyrek olduğu için saç simülasyonu araştırması yaptım. Ve bu saç simülasyonu araştırmasında fiyatlar çok, rakamlar üst alt oynadığı için tedirgin oldum. Nerede yaptırayım diye. Ve ortamlarından da gördüm, uyguna yaptıranlar, sonuçları renk atmaları, sağlıksız bir şekilde. Ama Burak Emiroğlu'na geldim ve burada çok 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 memnun oldum. Sertifikaları var, helal boya, gönül rahatlığıyla biraz tedirgin oldum, geldim ama çok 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 rahat bir şekilde %100 sonuç, %100 bir ilgi. Burak Emiroğlu'na gelin derim, hiç kuşkusuz.
Yapalım.